Cumhuriyet Halk Partili Gürkan Yılmaz'ın Andımız kararına tepki olarak 18 bilboarda astırdığı Atatürk resmine saldırı gerçekleştirildi. Alanya Nebahat Şifa İmam Hatip Lisesi önünde asılı olan pankartın yırtılması üzerine polis ekipleri ihbarda bulundu. Kısa sürede ihbara karşılık veren ekipler olayla ilgili inceleme başlatırken Yılmaz, Atatürk'e saldıracak kadar kin besleyen bir ülke olduğumuza inanmak mümkün değil açıklamasında bulundu.
Okunması yasaklanan Andımız kararına karşı olarak Alanya'mızın bütün bölgelerindeki billboardlarına Atatürk ve Andımız afişi astırdık. İmam Hatip Lisesi önünde asılı olan Atatürk ve Andımız afişi birileri tarafından saldırıya uğrayarak maalesef yırtılmıştır. Sizler ne yaparsanız yapın, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hatıralarını asla yok edemeyeceksiniz.
Konuyla ilgili açıklama yapan Cumhuriyet Halk Partisi Alanya İlçe Başkanı Coşkun Karadağ ise bu saldırıyı şiddetle kınadığını söyledi.
Evet, dün Cumhuriyet Halk Partisi'nin yasaklanan andımızı billboardlara arkadaşlarımız, gençlerimiz, delikanlılarımız asmış bulunmaktadır. Ne yazık ki bu billboardlardaki Atatürk posterine bir menfur bir saldırı olmuştur. Bu saldırıyı şiddetle kınıyorum. Bu saldırıyı her kim yapacaksa bizim nezdimizde ve halkımızın nezdinde Cumhuriyet düşmanı, Atatürk düşmanı, laiklik düşmanı olarak addediyoruz ve bunu kesinlikle kabul etmiyoruz.
Türkiye Cumhuriyeti kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e saldırıyı gerçekleştirenler için Alanya Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler tarafından arama çalışması başlatıldı. Olayın yaşanması üzerine yırtılan Atatürk afişi tekrar aynı yerine yeniden asıldı.